Buna göre hangi kulübün hazırladığı afişte daha çok fiilimsi kullanılmıştır? Arkadaşlar Sağlık Kulübü'nde parlayan gülüşler an ekini gördük, 3 ekini gördük. Sağlıklı dişler için düzenli diş fırçalamayı unutmayın derken ma ekini gördük. Burada 3 tane fiilimsi vardı. Doğa Kulübü'nde ise doğayı korumak, mak ekini aldık. Gelecek nesiller, ecek ekini aldık. Bırakacağımız acak ekini yine aldık. 3 tane de burada vardı. Kültür ve Edebiyat Kulübü'nde okumayı seven, okuma isim fiili gördük. Seven en sıfat fiili gördük. Geleceği aydınlatan an ekini gördük. Ve olup kelimesindeki up ekini gördük. Burada arkadaşlar 4 tane fiilimsimiz vardı. Geri dönüşüm kulübünde temiz bir çevre için geri dönüşüme önem vererek erek zarf fiil ekini gördük. Burada bir tane varmış. En fazla olanı soruyordu. O da arkadaşlar Kültür ve Edebiyat Kulübü yani C seçeneği olmalıydı. Bu metinde kullanılan fiilimsilerden hangisi farklı türdendir? Arkadaşlar A seçeneğinde sağlayan kelimesini, B seçeneğinde yapan kelimesini, C seçeneğinde dökmek ve D seçeneğinde okuyacak kelimesini bize verdi. Hangisi farklı türde fiilimsidir soruyordu. A seçeneğinde sağlamak fiilin üzerine gelen aneki vardı. Aneki sıfat fiil eklerinden biriydi. B seçeneğinde yapan kelimesinde yapmak fiili üzerine gelen aneki aynı gruptan olacaklar. İkisi de sıfat fiildir. Deniz seçeneğinde okuyacak kelimesinde okumak fiilin üzerine gelen acak eki yine sıfat fiil eklerinden biriydi. Bu doğru eklenmiş oldu. C seçeneğinde ise dökmek kelimesinde mek eki isim fiil eklerinden biriydi. O yüzden cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bu dizelerdeki cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci dizedeki süzülerek sözcüğü zarf fiildir demiş. Bakalım gökyüzünden süzülerek inen kar. Burada arkadaşlar süzülmek fiil üzerine gelen erek eki vardı. İnmek eyleminin nasıl yapıldığını söyler. O zaman zarf fiil eki olarak alabiliriz. Birinci seçenek doğrudur.
Yürüyenler adlaşmış sıfat fiildir demiş. Bakıyoruz, yürüyenler üşüyor sokaklarda. Burada arkadaşlar yürümek fiili üzerine gelen en eki sıfat fiil ekini gördük. Kendisinden sonra isim düşmüş, isim kullanılmamıştır. Yürüyen insanlar demedi. O zaman sıfat fiilden sonraki isim düştüğü için buna adlaşmış sıfat fiil dememiz lazım. Burası da yine doğrudur. Üçüncüdeki kalanlar sözcüğü sıfat fiildir. Burada da arkadaşlar dedim ki kalanlar ısınacaklar. Bakın burada kalmak fiil üzerine gelen aneki sıfat fiil eklerinden biriydi. Onu da doğru olarak kabul ediyoruz. Dördüncüde doluyken sözcüğü zarf fiildir. Evet arkadaşlar, ken eki zarf fiil eklerinden biridir ama fiile eklendiği zaman zarf fiil eki olarak değerlendirilir. Burada dolu bir isim olduğu için ismin üzerine gelen ken eki zarf fiil eki olarak arkadaşlar değerlendirilemez. Zarf fiil eki olarak kabul görmez. O yüzden cevabımız Denizli seçeneği. Bu paylaşımlardaki fiilimsilerle ilgili yargılarından hangileri doğru demiş. Birinci bölümde ilk paylaşımda biri sıfat fiil, diğeri isim fiil olmak üzere iki fiilimsi vardır. Bakalım, hayal ettiğim dünyaya giderek yaklaşıyorum. Burada arkadaşlar hayal ettiğim derken bir dik ekini gördük. Sıfat fiil eki vardır. Devamında giderek kelimesinde erek zarf fiil ekini gördük. Ama ne demişti bize? Biri sıfat fiil, diğeri isim fiil olmak üzere iki fiilimsi var. Burada isim fiil yoktu. Bu ifade doğru olamayacaktır. İkinci paylaşımda sıfat fiil kullanılmıştır. Kalemimi konuşturacağım günü bekleyerek yoruldum. Kalemimi konuşturacağım gün acak ekini arkadaşlar burada gördük. Bir sıfat fiil ekiydi. O zaman ikinci paylaşımda sıfat fiil kullanılmıştır. Burası doğrudur. Üçüncü paylaşımda zarf fiil bulunmaktadır. Yazdıklarımı heyecanla paylaşmaya başladım. Burada arkadaşlar bir tane fiilimsi var. O da ma isim fiiliydi. Üçüncü paylaşımda bir zarf fiil bulunmamaktadır. Burası yanlıştır. Son paylaşımda yani dördüncü paylaşımda üç farklı türde fiilimsi bir arada kullanılmıştır. Yani isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil aynı anda olacak. Yazmayı derken ma isim fiili gördüm. Öğrenince derken ince zarf fiil ekini gördüm. Çıktığım yol derken dık sıfat fiil ekini gördüm. O zaman 3 farklı türde fiilimsi burada vardır. Hangileri doğrudur diyordu. Doğru olanlar 2 ve 4 numaralı öncüller olacaktı. Cevabımız C olur.
Bu şiirde alt çizili sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Arkadaşlar birinci kelimemiz eritip kelimesiydi. Yan tarafa aldığımız zaman şöyle ek ayrımını yapalım. Buradan eritmek fiilin üzerine gelen ip ekini gördük. Zarf fiil eki olarak. Diye kelimesini şöyle bir eklerine ayırdığımız zaman demek fiilin üzerine gelen e eki ile fiilin zarf olduğunu gördük ve o zaman burada zarf fiil vardır. Aşıp kelimesinde aşmak fiilin üzerine gelen ıp ekini gördük. Yine bir zarf fiil eki oldu. Kondurmuşlar kelimesi ise konmak fiilin üzerine gelen dur fiilden fiil yapım eki. Sonra gelen muş eki ise yüklemde zaman anlamı verdiği için bir kip ekidir, bir zaman ekidir. Yani fiilimsi eki olarak kullanılmamıştır ve en sondaki lar eki ise kişi eki olarak kullanılmıştır. Yani burada evet muş eki sıfat fiil ekine benziyor gibiydi. Fakat yüklemde zaman anlamı bildirdiği için burada onu kip eki olarak kullanabiliriz. Fiilimsi eki olarak kullanamayız. Cevabımız Ceyhan seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil yoktur? D seçeneğinden başlarsak arkadaşlar kırılan camı yenisiyle değiştirmemiz gerekiyor derken burada arkadaşlar kırılmak fiil üzerine gelen anekini gördük. Kendisinden sonra bir isim de geliyordu. Sıfat fiil eki olarak aldık. Öğretmenin anlattığı konuları defterime not aldım derken anlatmak fiilin üzerine gelen dık ekini fark ettik. Kendisinden sonra bir isim de geldi. Sıfat türünde sözcüğe çevirdi o fiili. Bu da gitti. Dersten çıkan öğrenciler çıkmak fiili üzerine gelen aneki vardır. Fiili sıfat yapmıştır. Ömer geleceğini 20'li yaşlarında planladı. Arkadaşlar buradaki gelecek kelimesi kalıcı isim olarak değerlendirilir. Çünkü insanın ömrünün geri kalan bölümde yaşayacağı zamanı kapsayan bir kelimedir. Gelecek hafta gibi, gelecek ay gibi bir kullanım yok burada. O yüzden kalıcı isme döndüğünü görebiliriz. O yüzden cevabımız A seçeneği olmalı. Yukarıda numaralandırılmış cümlelerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Arkadaşlar birinci cümlede sıfat fiil bulunmaktadır demiş. Bakalım sıfat fiil var mı? Her akşam okulu bitirip doğruca evine giderdi. Burada an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş gibi eklerden kullanılmamıştı. O zaman doğru bir ifade değil.
İkinci cümlede sıfat fiile yer verilmiştir. Bakalım, yaptığımız hatalar bize deneyim kazandırır. Ama burada arkadaşlar bakın yapmak fiil üzerine gelen bir dık ekini fark ettik. Fiili sıfat yaptı. Çünkü kendisinden sonra isim de geliyordu. O ismin özelliğini de bildirir. O zaman ikinci cümlede sıfat fiile yer verilmiştir. Burası arkadaşlar doğru bir ifadedir. Diğerlerine de bakalım. Üçüncü cümlede fiilimsi yoktur. Doğru mudur, yanlış mıdır? Bakalım, bahçeden toplanmış çiçekler masayı süslüyor. Bakın toplanmış çiçek. Burada mış ekini biz sıfat fiil eki olarak kabul ederiz. Yani fiilimsi yoktur. Bu doğru bir ifade değildir. Dördüncü cümlede isim fiil kullanılmıştır. Bakalım doğru mudur bu? Arkadaşım yarın gelecek diye sabırsızlanıyorum. Burada da mekmak, mema ya da ış, iş gibi eklerden kullanılmamıştı. Burada da doğru bir ifade yoktur. Doğruluk B seçeneğinde mevcuttu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil isim tamlaması içinde kullanılmıştır? Arkadaşlar isim tamlamaları bildiğimiz gibi bir tamlayan bir de tamlanandan oluşur. Tamlanana sorulan ne sorusu bize belirtisiz isim tamlamasını verir. Tamlanana sorulan neyin, kimin gibi sorular da bize belirtili isim tamlamasını verir. Bir bakacağız isim tamlaması var mı ya da isim tamlaması içinde bir isim fiil kullanılmış mı? Sınavlarda başarılı olmak için düzenli tekrar yapmak gerekir. Burada arkadaşlar isim fiil olarak olmak, isim fiil eki olarak yapmak. Ama baktığımız zaman buralarda arkadaşlar bir isim tamlaması biz göremedik. Ödevini zamanında teslim etmek onun için önemliydi. Mek ekini gördük ama yine soracağımız soruların karşılığı olmaz burada. Yine bir isim tamlaması yoktur. İnsanların dinlenme ihtiyacı göz ardı edilmemelidir. Bakın burada dinlenme isim fiil ekini gördüm. Bakın ihtiyaç bir isimdi. Ne ihtiyacı diye sorarsak dinlenme ihtiyacı. Değil mi? Bu şekilde bir tamlama kurabiliriz. Hatta insanların dinlenme ihtiyacı şeklinde buradan bir zincirleme isim tamlaması dahi çıkarabiliriz. O zaman ne oldu? Bir isim tamlaması bulduk biz. İsim fiil eki isim tamlaması içinde yer almıştır. Bu yüzden cevabımız da C seçeneği olmalıdır.
Yukarıdaki dizelerde kaç tane zarf fiil vardır? Arkadaşlar zarf fiil eklerini bir hatırlayalım. İp eki, madan eki, arak eki, ınca eki, dıkça eki, ken eki, alı ya da eli eki, remez ekleri, EE ya da AA ekleri, dığında gibi ekler. Bu eklerden kaç tane var diye bize sordu. Yamaçlardan koşarak inen sular derken arak ekini buradan gördük. Bir tane bulduk. Güneş doğmadan hareketlenir kuşlar. Madan ekini arkadaşlar gördük. İkinci zarf fiili bulduk. Kalbim çarpa çarpa bekler seni. AA eklerini burada gördük. 3 etti. Umutla bakıp gözlerim dolar. Ip ekini burada arkadaşlar gördük. O zaman dördüncüyü de bulmuş olduk. Kaç tane zarf fiil vardır diyordu. Burada arkadaşlar 4 yerde zarf fiil ekine yer verilmiştir.